Mutlu Mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Tam da mevsimiyken bugün sizlerle domatesli, bulgurlu, farklı ama lezzeti garanti taze bakla yemeği tarifimi paylaşmak istedim. İster sade olarak, isterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt dökerek tüketebileceğiniz sağlıklı, doyurucu bu yemeği bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Tarifimiz için istediğiniz miktarda bakla kullanabilirsiniz. altı yüz gram kadar baklayı ayıkladım sap kısımlarından ve kenarlarında kılçıklı kısımları varsa bunları da ayıklamayı, temizlemeyi ihmal etmeyelim. Ilık su ile üç dört defa böyle elimle ovalaya ovalaya yıkıyorum. Baklanın pek çok tarifi var. Bu ilk yıkama aşamasında e, suya un ve limon ilave ederek o şekilde bekletiliyor. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bunun yerine yıkadığım baklalarımı uygun bir tencereye aldım. Üzerini kapatacak kadar ılık su ilave edip ocağımın büyük gözünde orta ateşte yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar haşlıyorum. Haşlama süresini çok uzun tutmayalım, böyle hamur gibi olmasın, diri kalsın. Bu şekilde yaptığımızda baklanın kendine has hafif bir kokusu, biraz acımsı bir tadı vardır. İşte bunu gidermiş oluyoruz. İstediğim kıvama gelen baklaları hemen suyunu süzdürüp buz gibi suyun altına tutuyorum. İsterseniz buzlu bir su hazırlayıp içerisine direkt atabilirsiniz. Yani şokluyoruz. Bu sayede sebzemizin lezzetinde, besin değerinde hiçbir kayıp olmuyor. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğradım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ya da zeytinyağı ile çok kısık ateşte bir iki dakika yumuşayana kadar kavuruyorum. Baharat olarak sadece orta acılıkta yarım tatlı kaşığı baharat kullandım. Salça kullanmıyorum. Damak zevkinize bağlı, isterseniz bu aşamada biraz da salça ilave edebilirsiniz. Ve yıkayıp suyunu süzdürdüğüm baklalarımı da tencereme ilave ediyorum. Göz kararı tuzunu ilave ettim. Çok az ilk aşamada biraz su ilave edip kapağını kapattım tenceremin ve kısık ateşte altı yedi dakika yine biraz kavurdum. Kavrulan baklalarımın şimdi üzerine iki yemek kaşığı kadar ince yemeklik köy bulguru ilave ettim ben. İsterseniz pirinç de kullanabilirsiniz ya da pirinç ya da bulgur kullanmadan sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Son olarak üzerine iki tane orta boy domatesin kabuklarını soyup doğramıştım. Onu da ilave ediyorum ve kapağını kapatıyorum. Bu şekilde bulgurlar böyle şişip tamamen pişene kadar, domatesler pişene kadar ara ara kontrol ederek yemeğimi pişiriyorum. Domatesler üzerinde biraz yumuşayınca kaşıkla böyle bastırarak eziyorum ve yemeğimi kontrol ediyorum. Biraz daha pişmesi gerekiyor.
Çünkü içerisinde bulgur olduğu için bulgur suyu çok çabuk çekiyor. Kontrol edelim arkadaşlar. Pişirmeye devam ettiğim için çok az ılık su ilave ederek kontrollü bu şekilde üzerindeki domatesleri, baklası iyice pişene kadar, böyle bulgurları şişene kadar pişirme işlemine yaklaşık on beş yirmi dakika daha devam ettim. Baklanın pek çok tarifi var arkadaşlar. Eğer daha önce hiç bu şekilde denemediyseniz bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Baklaya bulgur ve domates gerçekten çok yakışıyor. Yemeğimin biraz daha gördüğünüz gibi suyu var. Suyunu çekene kadar beş altı dakika daha pişirdim ve ocağımı kapatıp yemeğimi dinlendirdim. Ilık hale gelen bakla yemeğimin son hali böyle. Bulgurları içerisinde gördüğünüz gibi çok baskın değil ve domatesleri de çok güzel pişmiş, böyle kaybolacak şekilde. İster ılık olarak ister sıcak olarak her türlü damak zevkinize uygun servise hazırlayabilirsiniz. Biz bu şekilde ılık haldeyken üzerine sarımsaklı yoğurt döküp tüketmeyi çok seviyoruz. Ve yemeğimin son halini görüyorsunuz. Çok güzel pişmiş, taneleri böyle adeta hamur gibi olmuş. Biraz haşladığımız için hafif acımsı bir tadı ve böyle biraz kokusu oluyor. Bunu gidermiş olduk. Son olarak ben üzerine sarımsaklı yoğurt döktüm. Damak zevkinize uygun, çok yakışır. Dereotu da serpiştirebilirsiniz. Ve bu şekilde yemeğim artık servise hazır. Son hali böyle. İnşallah sizler de bu güzel tarifi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı ve yeni tariflerimden haberdar olmak için takipte kalmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.